Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ama bugün ama bugün bizim kedicikler adını verdiğim videodan devam edeceğiz. Hani hatırlıyorsanız aşağı inmiştik, kedileri göstermiştik, yavru kedilerle oynamıştık falan. Aslında oynayamadık. Hiç oyun hevesleri yoktu. Neyse, hadi onların yanına gidelim şimdi. Evet arkadaşlar, yine geldik ve karşımızda ilk olarak Pamuk belirdi. Pamuk, ne haber? İyiyim, senden ne haber? Benden de iyi, sağ ol. Neden gittin oraya? Aa, burada da şey var, tatlı var. Mavuk var. Oo, ne oluyor orada? Neyse. Şimdi Pamuk'un yanına gidelim. Pamuk. Evet, ben Pamuk'um, ne olmuş? Bitti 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 bitti. Bitti bitti. Bitti. Pamuğum ben, pamuk pamuk. <laughs> Pamuk ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Pamuk az önce kameraya saldırdı. Kameraya savaş. <laughs> Gizlice onları gözetliyorum. Gizlice seni gözetliyorum Mavi. Ne gözetlemesi yahu? Ha. Maviş, kameraya bir şey söyleyecek mi? Bir şey de. Bir şey. Dur bir. Biz ona sürekli bir şey yaptırıyorduk. Şimdi onu deneyeceğim. Ee, tabii bunu bir tutabilirsem. Gel buraya Maviş. Gel gel gel. Mavi de bakayım. Miyav de bakayım. Miyav de bakayım. Miyav de bakayım. Aferin. <laughs> Miyav deme bakayım.
Miyav demediği çok söz dinliyor değil mi? Şaşırmalı soruyu bile bildi. Ama şimdi kim çıkacak? Bunu tahmin edeni yorumlara bekliyorum. üç saniyelik tahmin hakkınız var. Hangi kediyi şeye çıkartacağım? bir, iki, üç. Tabii ki de Şero. <laughs> Şero, Şero, Şero. Kaçan kaçan Şero. Her şeyi kaçırıyorum da o yüzden sana öyle diyorum. Maviş ve Şero buluşmuştu. Bam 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 bam. Şero. Pişt. Dokunmadım bile direkt kaçtı. Bu kadar basit olacağını da bilmiyordum. İşte Şero. Maviş sen neden oraya saklandın bakayım? Neden saklandın bakayım oraya? Dur gitme. Git bak seninle bir şey konuşuyordum. Gideceğim ben ya, bana ne? Tatlı o sırada uyuyordu. Hiçbir şey görmemiş bir şekilde. Sadece uyuyordu. Hapiş hapiş diye uyuyordu. Uyuyordu. Bak bak bak. Ve sadece uyuyordu. Evet uyuyordum, ne olmuş? Miyav olmuş. Miyav. <laughs> Bıdıdıt. Bıt bıdıt. Bıdıdıt. Bıt bıdıt. Bıdıdıt. Bıt bıdıt. Bıdıdı bıdı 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 bıt. Kameralar Maviş'in poşetiyle, daha, daha doğrusu saksısıyla yaşadıklarını çekmeyi başardı. Maviş saksısının üzerine oturdu. Evet Bayan Maviş, saksınızın üzerine oturdunuz. Ne demeyi düşünüyorsunuz? Ben miyav diyeceğim. Miyav. Evet, son derece mantıklıydı. The end. Yani hoşça kalın.